Hiç dizi izlerken o sabah olmuş dedin mi? Ya da bir bölüm daha derken saati unuttun mu? Merhabalar, Zeliha ben, D E H B koçuyum. Bir danışanım ismiyle değil ama hikayesiyle paylaşacağım. Birkaç ay önce bana şöyle söyledi. Kırkımdan sonra D E H B teşhisi aldım. Meğer her gece dizilere dalmam, anahtarlarımı kaybetmem, toplantılarda karşımdakinin sözünü kesmem, odaklanamamam bu tembellik değilmiş. D E H B'nin hiperfokusuymuş dedi. Bunlar sana tanıdık geldi mi? D E H B sadece dikkat dağınıklığı değil, senin süper gücün ama bu gücün bir bedeli var. Netflix'te bir sezona dalıp fatura ödemeyi unutuyorsan, toplantılarda karşındakinin sözünü kesiyorsan, evden çıkarken her gün anahtarını cüzdanını bulmak için mücadele ediyorsan, D E H B koçu olarak şunu söylüyorum. Beynin avcı beyin, hızlı, yaratıcı ama biraz yönlendirme istiyor. D E H B senin suçun değil, süper gücün. D E H B'ni suç olarak görmek yerine süper gücün gibi kullanabilirsin. D E H B koçu olarak sana hiperfokusunu işine ya da hayallerine yönlendirmeyi, zamanını organize etmeyi, evden çıkarken eşyalarını unutmaman için birlikte rutinler uyguluyoruz. Mesela danışanım artık sabahlarını stressiz geçiriyor ve Netflix maratonunu biraz planlı yapıyor. Sen de avcı beynini benimle birlikte kontrol altına alabilirsin. D E H B koçu olarak ilk on kişiye ücretsiz mini seans hediye ediyorum. D M'den randevu için mesaj at, birlikte parlayalım. Sen de D E H B'ni tanı.